Merhaba arkadaşlar. Bugün balık sofralarına, soğuk kış günlerine çok yakıştırdığım sıcak helvayı yapacağım. En kolay tatlılardan biri, lezzeti de tıpkı lokantadakiler gibi olacak. Vakit kaybetmeden hemen yapımına geçelim. Öncelikle iki yüz gram sade tahin helvamı karıştırma kabına alıyorum. Bir bıçakla ufak ufak parçalara ayırıyorum. Çırparken kolaylık olsun. Çırpma işlemini blenderla yapacaksanız çok ufak parçalara ayırmanıza gerek yok. Bir tatlı kaşığı limon suyu ekleyeceğim. Yarım limon kabuğu da rendeliyorum. Beyaz kısımlarını almayın ki acılık vermesin. Yoğun bir tatlılığı oluyor. Bunu limonla kırıyoruz arkadaşlar. Siz damak zevkinize göre limon eklemeye de bilirsiniz. İçerisine istediğiniz meyveyi ekleyebilirsiniz. Ceviz, fıstık gibi kuru yemişler de ekleyebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Bir çay bardağı süt, yüz on mililitre arkadaşlar. Ama bunun hepsini bir anda eklemeyeceğim. Helvanın markasına göre, bayatlık, tazelik durumuna göre aldığı süt miktarı değişebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde ekleyin. Özellikle balık yemeklerinden sonra mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Üstü çıtır, böyle içi de kadifemsi bir yapıya sahip oluyor. İnanın çoğu damak tadına da hitap ediyor. Siz blenderla yaparsanız daha da pürüzsüz bir kıvam olacaktır. Bunun çok da önemi yok. Fırın içerisinde bu ufacık parçalar, e, zaten eriyecek. Ama büyük parça kesinlikle kalmasın. Şöyle boza kıvamında olacak. Şimdi fırın kabıma alıyorum. Tek tek porsiyonlarda da yapabilirsiniz. Ağız kısmında bir bir buçuk santim boşluk bırakıyorum. Pişerken, e, kabarıyor. Taşmaması için bu boşluğu bırakmalıyız. İçinin o kadifemsi yapısı için buharlı pişmesi gerekiyor. O yüzden tepsiye böyle iki üç parmak kadar su ekledim. Önceden ısınmış iki yüz derece fırında alt üst ayarda yirmi yirmi beş dakika kadar pişecek. Önce kabaracak, sonra da kızarmaya başlayacak. Kızarınca alabilirsiniz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bu kadar kolay bir tatlıya bir şans vermelisiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.